İsmim Erbay Emen. Ardahanlı, emekliyim. Ya pazarın şöyle söyleyeyim size. Pazarın durumu büyük bir sıkıntılar var. Yani şöyle diyeyim sana. Halk artık eskisi gibi pazara gideyim ben 5 çanta alayım değil, yarım çanta alıyorlar. Şimdi bazı konularda diyor ki durum çok iyi. Aslında durum çok kötü. Bugün Türkiye gerçekten kıvranıyor. Halkımız özellikle Ardahan adına ben kullanıyorum bu kelimeyi. İnsanlarımız durumları iyi değil. Ben onu söyleyeyim. Ben daha önce de AK Parti 18 sene görev yaptım. Yönetimdeydim. Ama maalesef şimdiki durumda durumumuz büyük bir sıkıntılarımız var. Hele ki Ardahan çiftçisi olarak insanlarımız gerçekten büyük işkenceler çekiyor. Keşkeler olsaydı, daha iyi olsaydı ama maalesef. Ya şimdi mazotun litresi olmuş 38-39 lira. Çiftçi bunu yapmak istiyor ama maalesef yapamıyor. Bütün arasını bırakmış, tarlasını bırakmış, çayırını bırakmış, yapamıyor. Çünkü hayat pahalı. Yani biz bu şekilde beklemiyorduk ama ben Cumhur oyunu da Erdoğan'a verdim ama pişman mıyım diyorum ama biraz düşünmem lazım. Keşkeler olmayaydı bu şekilde, insanlarımızı bu şekilde işkence verilmeseydi. Gerçekten işkence çekiyor. Beklediğimiz yok. Artık hayat bitmiş. Beklenecek bir şey yok ki. Bu saatten sonra ben ne bekliyoruz? Biz AK Parti diyorduk ki başa gelirse çok güzel bir durum olacak ama maalesef büyük sıkıntılar oluyor. Özellikle ben Ardahan olarak, Ardahan halkı olarak diyorum. Bırak başkanlık başkanlığı. Pahalılıkta insanlarımız artık maalesef soğan ekmeğe talip olacak. Ekmeği de alamıyor artık, ekmek de alamıyor. Onun için ekmekte de büyük bir sıkıntılarımız var yani. Şimdi artık eski Türkiye yok yani. Eski Türkiye'yi arama için gerçi hizmetleri oldu. Bugün ben onu inkar edemem ama pahalılık da çok kötü oldu. Yani vatandaşa böyle sözler verilmedi. Böyle sözler verilmedi. Şöyleden bahsedildi. Şöyleden bahsedildi. Dediler ki ya biz başa gelirsek inşallah bir daha kazanırsak gerçek çiftçimiz olsun, esnafımız olsun, köylümüz olsun daha iyi geçim yapılacak. Ama maalesef köylü de öldü, esnaf da öldü, vallahi şehirlisi de öldü.
İsmim Zarif, soy ismim Şentürk, Erzurumluyum. Pazarcıyım. Dönem çok kötü, çok kötü. 3 kilo alan 1 kilo alıyor. Hayat, evet, fiyatlar yüksek.
Fiyatlar yüksek mi geliyor vatandaş?
Çok yüksek. Vatandaşın hali perişan. Vallahi biz de işte haftalık bir ekmek parası çıkartıyoruz işte, yapacak bir şey yok. Eski kazançlar yok yani. Çok olduğu zaman ucuz olur, yok olduğu zaman pahalı olur. Dönem bol ama pahalı. Bol ama pahalı.
İsmim Nihat, soyadım Çelik. İşler çok hiç iyi değil. Çok pahalı. Ben müşteri olsam diğer ucuzluk isterim. Tayyip Erdoğan sağ olsun.
Birgül Aras. 35 senedir pazarcılık yapıyorum. Valla normal bugün. Yok yani fazla. Esnaf alıcı yok yani. Müşteri yok. Önceden çok iyiydi. Bu sene artık bitti yani.
Ben Orhan Yeşilyurt, Hollanda'da yaşıyorum. Buraya izine geldim. Emekliyim şu anda. Ardahan güzel memleket. Yalnız her şey pahalı. Bana göre değil tabii de. Buradaki yaşayan insanlara göre çok pahalı. Bak mesela bir kilo salatalık aldım 30 lira, 35 lira. Bir kilo üzüm aldım 40 lira. Örnek yani. Bir de 3-4 çocuğu olan aileden düşün. Ayakkabı almaya kalksan 700 lira, 800 lira en kötüsü. Hollanda başka bir memleket. Şimdi Hollanda sosyal bir devlet. Şimdi Hollanda'da ben kaç lira maaş alsam yani yetmedi mi devlet yardım ediyor. Kimse bilmiyor yardımını. Gidiyorsun, sıkıntını anlatıyorsun, her şeyi sana banka numarana gönderiyor paranı. Hollanda başka bir Burada insanlara para yardımı yapıyormuşlar, fakirlere, yoksulluklara. Yaşlılar, bizim köyde mesela birisi var 2000 lira maaş alıyor. Allah razı olsun diyor. Yetiyor mu diyor. Diyorum yetmiyor diyor. Sızım sızım sızlanıyor. Duvarlar dibinde oturuyor. Bir yere gittiği yok. Bir sosyal yaşantısı yok. Bir faaliyeti yok. Ne spora gidiyor, ne bir yere gidiyor. Hiçbir yere gittiği yok. 2000 lirayla öyle kendine bakıyor.
Gülümser Kaytan. Çok pahalı. Biz emekli. Öldük biz. Şeker hastamız var, sebze yiyemiyoruz. Pahalı tabii. 6 milyar maaşım var. Eşimden kalan. 6 milyar maaşım var.
Ben Bülent. Anaklıyım. Balıkesir'den geliyorum. Buranın pazarında veyahut da Balıkesir'de fark etmiyor. Fiyatlar her yerde aynı. Yani hemen hemen çok pahalı. Yani aldığımız şeylerle artık yani maaşlarla nasıl idare edeceğimizi bilmiyoruz. Çok berbat. Emekliyim. Emekliyim yurt dışından. Yurt dışında olduğum halde yurt dışından burası daha pahalı. Düşün, ben orada bir aylıkla bir araba alabiliyorum. Burada bana bile pahalı geldi. Buradaki vatandaşın hali ne olacak onu merak ediyorum.